Ergün Diler, Son Darbe. Ukrayna-Rusya geriliminden gidelim, NATO'ya gelelim. Oradan da Türkiye'ye geçelim. Ancak önce bir Çin'e uğramakta fayda var. Soros geçtiğimiz hafta Stanford Üniversitesi'ne bağlı düşünce kuruluşu Hoover Enstitüsü'nde konuştu. Çin'i dünyanın en güçlü otoriter devleti diye tanımladı. Açık toplumların karşı karşıya olduğu en büyük tehdit diyerek Jinping'i öteki yaptı ve Pekin'deki kış olimpiyatlarını Nazi Almanya'sında gerçekleştirilen 1936 yaz olimpiyatlarına benzetti. Olimpiyatlar start aldı ve sporculardan Çin aleyhine paylaşımlar yağmaya başladı. Koronavirüsle siyasi boykot gölgesinde kalan oyunlara karantina kuralları, yeme içme ve barınma sorunları damga vurdu. Birçok sporcu yaşadığı zorluğu paylaşarak rejime ateş püskürdü. Garip bir şekilde gelişmeler Soros'un istediği doğrultudaydı. Devam. Gelelim NATO'ya, Ukrayna'ya, Rusya'ya. Biden, Rusya Ukrayna'yı işgal ederse Kuzey Akım 2'ye son vereceğiz. Rusya'nın Ukrayna sınırında yaptığı askeri yığınağı gösteren uydu görüntüleri yayınlandı. Amerika, Rusya Ukrayna'yı işgal için gerek duyduğu birliklerin %70'ini teyakkuza geçirdi. Bunlar dünya medyasındaki konuyla ilgili öne çıkan manşetlerdi. Fransız Devlet Başkanı Macron hem Putin'e gidiyor, uzun masada konuyu konuşuyor, oradan da Ukrayna'ya geçerek diğer tarafın nabzını tutuyordu. Almanya Başbakanı da Beyaz Saray'a gidiyor ve göründüğü kadarıyla Biden'dan açık destek alıyordu. Biden, bugün Başbakanla yakın işbirliğimizi konuştuk, Rusya'nın Ukrayna'nın egemenliğini ihlal etmesi durumunda hızlı ve ciddi sonuçları olacak güçlü bir yaptırım paketi geliştirdik dedi. Biden ayrıca Amerika ve Almanya'nın birleşik bir cephe olduğunu paylaşıyordu. Gözler Putin'deydi. O da Kremlin'de Macron'la 5 saat görüştü. Görüşme sonrası şunları söyledi. NATO 2019'daki askeri stratejisinde Rusya'yı doğrudan ana güvenlik tehdidi ve düşman olarak belirledi. Rusya NATO'ya değil, NATO Rusya'ya doğru ilerliyor. Bir de bizi mantıksız bir şekilde saldırgan olmakla suçluyorlar. Konu NATO olunca iki adrese gitmek anlaşılır olur. Biri 15 Temmuz'dan sonra pek çok ismin NATO şemsiyesi altına sığınmış olması, diğeri ise Amerika eski başkanı Trump'ın net açıklamaları. Daha önce de önemli bulduğum için yazmıştım. Trump 2019'da Birleşmiş Milletler'de ulusalcılığın ve milliyetçiliğin yükseltilmesi çağrısında bulundu. Trump hem Amerika içindeki hem de dünyanın çatısındaki kavgayı özetler gibi konuşuyordu.
Özgür dünya ulusal temellere yeniden sarılmalı, milli değerleri silmeye ve onların yerine başka şeyler koymaya çalışmamalıyız. Gelecek küreselcilerin olmayacak, gelecek vatanseverlere aittir. Trump zaten çizgisini net olarak ortaya koyan liderdi. Biden'la girdiği başkanlık yarışından zaferle çıksaydı, yapacaklarından birinin Amerika'yı NATO'dan çıkarmak olduğu ileri sürülmüştü. Trump, NATO üyelerine tepeden bakarak hem para vermiyorlar hem de koruma istiyorlar diye çıkışmıştı. Hatta Avrupa'yı bedavaya koruduğunu söyleyerek NATO Orta Doğu'ya açılmalı, yükü sadece Amerika üstlenmemeli çıkışını da yapmıştı. Trump'ın eski ulusal güvenlik danışmanı John Bolton da görevi bıraktıktan sonra yazdığı kitabında NATO'dan çıkacaktık diye not düşüyordu. Trump göreve geldikten hemen sonra Rusya seçimlere hile karıştırdı iddiasıyla sarsılıyordu. Beyaz Saray'da rahat hareket edemeyen Trump, 2 yıl bu davayla uğraşıyordu. Trump'la Putin'i bir arada gösteren bir güç vardı. Bu küreselci ekolün kendisiydi. Trump'ın gidişinde, Biden'ın gelişinde kimse NATO'nun payını düşünmedi. Soros gibi simge bir isim, açık toplum teması Putin'i korkutmakta. Rusya liderinin Ukrayna NATO'ya girerse, Rusya ile NATO arasında savaş çıkar demesi boşuna değil. Putin, karşısındaki gücün yeni küresel aklın NATO ile kapısına dayandığını biliyor. Eğer savaş olursa en büyük zararı Avrupa ile Rusya'nın göreceği sır değil. Çin'in ticaretine darbe indireceği de, Amerika'nın fırlayacak olan petrol fiyatlarıyla Çin ve Avrupa'nın zararlarını uzaktan izleyeceği de. Amerika Avrupa'yı Rusya ile bitirmek istemiyorsa en iyi ihtimal G2'ye oynayacaktır. Yani iki büyüğe, Amerika ve Çin'e. Eski denge Amerika ile Sovyetler Birliği arasındaydı. NATO ile yapılmak istenen ötekinin Çin olması mı? Pekin'in yolunun açılması ve düşman ilan edilmesi mi? Eğer NATO üzerinden Rusya tasfiye edilecekse, koca Avrasya NATO'nun olacak demektir ki bu da Amerika'nın Çin'e karşı kontrol mekanizmasını ele geçirdiği anlamına gelecektir. Sanırım NATO'yu çok yakından dikkatle izlemek durumundayız. Başka adres yok. Ergün Diler, Takvim.
Erkan Tan, kavga, karışıklık, kaos. Yıkılmamızı isteyenler, yılmamızı bekleyenler, çözülüp dağılmamızı dileyenler var. Bu bir vesvese, paranoya değil. Sürekli olarak bir kavga, kaos, çatışma, gerginlik ortamı oluşturmaya ve devleti, milleti birbirine düşürmeye, düşman etmeye gayret ediyorlar. Milletimizin sinir uçları bilerek, istenerek, planlanarak kaşınıyor. Din, ırk, mezhep, siyasi mensubiyetler düzenli ve disiplinli bir şekilde saldırıya uğruyorlar. Millet birbirine düşman olsun, milleti bir arada tutan değerler çözülsün, gevşesin istiyorlar. Bu yeni olmayan bir savaş. Ancak bir fark var. Topyekün millet olarak savaşmıyoruz, savaşamıyoruz. Bu savaşta aramızda azılı düşmanlarımızla işbirliği yaparak bizimle, yani kendi devleti ve milletiyle savaşanlar var. Birbirimizi gırtlaklayalım istiyorlar. Aramızda iki kesim var. Birincisi kendilerine muhalifim diyenler, ikincisi bizden gibi görünen bizden olmayanlar. Bu iki kesim ihtilafları, farklılıkları, ayrılıkları köpürtüyorlar. Bir tahrik ve kışkırtma meydana geldiğinde hadise muhalefet partileri tarafından geniş kitlelere yayılıyor, bunlara ait yayın kuruluşları ve yabancılar tarafından fonlanan medya görünümlü silahlar eliyle gündemde tutuluyor. Sosyal medya isimli adeta bir suç örgütüne dönmüş yapıda dibine kadar azılı düşmanlarımızın hizmetinde bu savaşta etkin bir biçimde yer alıyor. Dikkatli ve uyanık olmalıyız. Ülkemize kurulmak istenen iğrenç ve sinsi tuzak aslında çok açık. Milletimizin farklı kesimlerinin, farklı siyasi parti taraftarlarının birbirlerinin gırtlağına sarılmalarını istiyorlar. Sinir uçlarımızla oynayarak kanlı terör saldırıları, din, mezhep, siyasi görüş kavgaları, çeşitli bahanelerle sokaklarda yıkıcı şiddet eylemleri tasarlamışlar. Kardeş kavgası, karışıklık, kaos. Devlet millet dayanışmasını yok edip devlet idaresini ve iradesini zayıflatmak, iktidarı kontrol altına alabilmek, hatta iktidarı değiştirmek. Çok acı olansa bu sinsi ve iğrenç planlara gönüllü katkı veren siyasi partiler ve liderler var. Çok dikkatli ve uyanık olmak zorundayız. Muhalefet Türkiye'yi para baronlarına mı teslim edecek? Bu arada enerji, doğalgaz, petrol fiyatlarında bütün dünyada oluşan müthiş artışları bahane ederek sinsice huzursuzluk oluşturmaya çalışıyorlar. Amerika, Avrupa ve bütün dünyada pandemi sonrası oluşan ekonomik sarsıntıyı bilerek ve isteyerek dikkatlerden kaçırmaya gayret ediyorlar. Dünyadaki müthiş kırılmaya bakmayalım istiyorlar. Sanki sorun sadece Türkiye'deymiş gibi analizler, açıklamalar, suçlamalar yapıyorlar. Dünyaya kabus gibi çöken bir salgın hastalık, hiç olmamış gibi ekonomik tahliller yapıyorlar.
Korku filmi gibi bu 1,5 yılı bunların hiçbirinin yaşanmadığı geçmiş yıllarla mukayese ediyorlar. Çözüm önerileri ise 1. Faizi yükselt, 2. IMF'ye git, 3. Finans oligarşisine, dolar teröristlerine devleti ve milleti teslim et. İçinde bulunduğumuz ekonomik dalgalanmalar bahanesiyle Türkiye'yi resmen para baronlarına teslim edelim istiyorlar. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli ve diğer bileşenleriyle Cumhur İttifakı işte bu teslimiyetçi ruhla mücadele ediyor. Erkan Tan, Takvim.